Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Clash Royale güncelleme gelmiş ya. Ne, ne gelmiş? Baktık. Yeni karakterler falan gelmiş. Hemen bir tane kutu açayım. Ben bu arada bir sürü karakter açtım arkadaşlar. Şuraya. Tamam, şunları bir alalım. Güçlendirme puanı. Bakın. Bak, kuru kafa geldi. İskelet orduları. Bir de şu yuvarlanan şeydi. İsmini bilmiyorum ama. Yeni karakter bunlar galiba arkadaşlar. Bilmiyorum. Yeni karakter geldi arkadaşlar ve yayınlandı. Gördüğünüz gibi ismini yarın altı gün on altı gün sonra bu geliyormuş. Şu an kutulardan çıkmıyor. Ve şu an benim beş elmasım var ve alamıyoruz. Bonus ödülü olmak için bu, başla bonus beş, neyse. Başla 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 başla. Clash Royale, Clash Royale, Clash Royale. Hadi. Başlama he. Hadi sene. Clash Royale. E niye Çınar Clash Royale oynamıyor ki? Ben, ben, ben oynamasını çok istiyorum. Çınar da bu, bu şey artık PlayStation videoları gelecek diyordu ama gelmedi. Ben de ben de ben de ne diye bilmiyorum. Şu hızlı saldırıyor iskelet orduları, o bak şu dev, şu daha güçlü, o ateş etmediği için ama lan gitti. Lan domuz büyücüsünü ben senin domuz büyücüsünü at. Lan domuz büyücüsünü at. Vurmuyor lan. Domuz büyücüsünü niye vurmuyor? Abarttım. Dev. Yine birinci aşk. Sanki her gün tatil, kalbim tatilde. Ne olursun öleyim derdim senden önce. Hmm. Önce olmazdı güneş bitirecek. Domuz büyücüsü. Olmazdı güneş Eli kırmızı yine bitirecek. Öyle gülmezdim senden önce. Öyle kurmazdım senden önce. Öyle kurmazdım senden önce. Öyle kurmazdım senden önce. İskelet orduları. Yor. Hızlı yok ediyor iskelet orduları. Lan bir damla bile doldu. Hadi. Saldırın kardeşim. Niye saldırmıyorsun? Niye saldırmıyorlar bunlar? Lan düşman. Düşman kasamızı aldı. Öldür şunu, öldür, öldür, öldür. Vur. Öldür, öldür, öldür şunları. Öldür şunu. Öyle olmazdı. Yine aşk aracı. Yani şunu bir sıkalım şöyle. Fara fara fat de iki, iki tane sıktım, gördünüz mü? Öyle görmezdim. Güneş batıracak. Öyle görmezdim. Abi ya onlar kazandı ya. Tamam olsun. Yine bu arada adım Doğu'yu. En azından taç aldık. Ne alabiliyor muyum? Hayır. Zaten aldık biz. Hem kupa yolundan da alabiliriz onu. Şu ne? Özellik. Şu. Ne yapabiliyorsun? Arkadaşlar bir tane daha oyun oynayalım mı? Oynayalım. Ne oynayalım? Oynayalım. Oynayalım, oynayalım. Hmm. Tamam hadi biz Clash halimize devam edelim. Yeni mod diyeceğim. Öyle tıkladım işte. Ber Aa, ne ara başlattı? Ama o ne ara başlattı ki? Başlatamazdı. Ama bu bizi yener ki. Çünkü o onda şey var. O dev kuru kafa. Olmaz ya, bunlar bizi yenecek. Yenecek yenecek bunlar bizi. Bunlar bizi yenecek. Şu an durum bir bir. Şaşırdım ki ya.
Ben de durmazdım. Lan bunları biz yenecek yenecek. Bunlar bizi yenecek yenecek. Harita temiz ve altı tane kaldı. Sakın. İyi oyun. Sakın bak. Sakın. Sakın bak, altı can kaldı. Sakın he. Bravo. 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 Alırsın hemen. <laughs> Ah ya. Tekrar oyna diyeceğim. Tekrar oynamak istiyorum. Niye çıkış diyeceğim ya. Tekrar oyna dersem ne olurdu? Üç tane çağrımı tacımız var galiba, görmedim. Rakip. Lan benim soyadım. Gerçekten rakip mi yazıyor, okuma yazmayı bilmediğim, bilmediğim için bazı unutuyorum. Gerçekten, gerçekten orada rakip mi yazıyordu soyadım. Galiba. Rakip yazıyor galiba. İskelet orduları. Hayır, orada buluşuruz kardeşler. Öyle durmazdım. Yine derece. Oha lan on tane. on on on. Bunu asla yenemezler. Yardım çağırın. Git oraya, git git git, yardım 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 yardım. Onun canı çok çünkü. on altı kaldı. Dur. Şu koruyucumuz gelsin de kuru kurusun. Şunu şuraya koyayım, kurusun. Kurusun oradan. Hem kurusun. Oo. İskelet orduları. Var. Piu. Daha canı çok var kralın. Lan benim daha. Lan şunu bir kurumamız lazım. Biz kuruma atmamız lazım. Kuruma atmamız, atmamız lazım böyle sonra. Bir tane. Ve bir de oradan adam çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bak şurada. Ha, görüyor musun? Şu dinozoru attım. Vur. Vur. Adamsın be. İskelet orduları. Video diyeyim.
Suyu koyun.
Bir tane alacağım mı?
Ay gelsin koşuma. Yerli olan Şükra. Ama iyi oynayamıyorlar ha. Onlar iyi oynayamıyorlar. Ben kazandım. Kazandım altı altı tane benim vardı ya. Hı. Kupa. Hı. Sekizmiş. Ayırmadım. Kulüp kurmak istiyorum. Nereden kuruluyordu hatırlayamadım. Ben az kalsın video kapatıyordum. Vallahi billahi az kalsın video kapatıyordum. Şimdi artık bana yorum yazar mısın? Ne olur. Bana hiç yorum yazmıyorsun ha. Efendim. Yemek mi geliyor? Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Sizi sevi sizi seviyorum. Görüşürüz.